Merhaba değerli izleyicilerimiz, ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Malatya Battalgazi'deyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Çetin Bey var. Bizler de firmalarına konuk olduk. Hep birlikte kendilerini tanıyalım. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinleyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Çetin Bey, tabii ki burada yaptığımız faaliyetlere değineceğiz. Fakat öncelikle izleyicilerimizin sizleri daha yakından tanıyabilmesi için kendinizden bahseder misiniz? Çetin Bey kimdir?
Tabii ki. Çetin Atmaca, doğma büyüme Malatyalıyım. İlk orta öğrenimi burada bitirdim. Birkaç üniversiteden sonra Malatya'da eğitim hayatına giriş yapmış bulundum. Aslen matematik öğretmeniyim. Matematiğin yanında N L P uzmanlığı, eğitim koçluğu ve diğer işlemleri tamamladım. yirmi üç yıldır bu sektördeyim. yirmi üç yılın on yedi yılını yönetici olarak devam ettim ama matematik öğretmenliğinden hiçbir şekilde kopmadan hayatımıza devam ettik.
Burada öğrencilerimize neler sunuyoruz Çetin Bey?
Tabii ki öncelikle deprem sonrası neler sunuyoruz? Bizim için önemli olan bu. Depremden önce klasik bir kurs merkezi değildik tabii ki ama depremle ikinci dönem eğitimi tüm kurumlarda ara verildi. Özellikle Malatya bölgesinde ikinci dönem dersleri işlenmedi. Biz bunun üzerinde daha çok durduk. Kursumuza kayıt olan öğrencilere ikinci dönem derslerini birebir özel derslerle verme kararı aldık. Yönetimce de onaylandı. Bunu ücretsiz bir şekilde yapıyoruz üstelik. Diğer kurslardan farkımız daha az kişi sınıflarda, geniş ferah bir kütüphanesiyle, birebir özel dersleriyle, güçlü yayın desteği ve yapay zeka modülünü kullandığımız bir otomasyon programıyla öğrencilerimize eğitim adına ne gerekliyse hepsini vermekteyiz. Yani şöyle diyebiliriz, LİSAN Etkin Eğitim Kurumlarına kayıt olan bir öğrenci burada hem sınavlara çok rahat bir şekilde hazırlanır hem de okula çok rahat bir şekilde yardımcı olabileceğinin kanısına ve farkına varır.
Evet, çok güzel. Peki hangi dil eğitimlerini sunuyorsunuz öğrencilerimize?
Bizim yabancı dil eğitiminin yanında okula yardımcı ve sınavlara hazırlık merkezi olarak da geçiyoruz. Ama yabancı dil olarak da Amerikanca kültür, yabancı dil kursunu Paşa Köşkü'nde açmış bulunuyoruz. yüz on iki yıllık bir tecrübesi var Amerikanca kültürün ve altı yüze yakın şubesi var. Biz de Malatya'daki tek temsilcisiyiz. Amerikanca kültürde e, bilinen en e, yabancı dilimiz İngilizce ama İngilizcenin yanında biz de Almanca, Rusça ve diğer dillere de talep olduğu sürece o dilleri de veriyoruz. Bunu da her düzeyde yediden yetmişe herkese hitap edebileceğimiz şekilde veriyoruz. altı kur üzerine veriyoruz. Hatta sizin aracınızda şunu da söyleyebiliriz. E, şu anda büyük bir kampanyamız var. E, şöyle üç kur ve üzeri e, kayıt yaptıran her öğrenciye yurt dışı Türkiye'nin her yerinden dünyanın her yerine sloganıyla başladığımız bir kampanya.
Hı hı.
Gidiş dönüş uçak biletlerini hediye ediyoruz.
Evet, çok güzel. Verdiğiniz faaliyet gerçekten diğer aynı sektördeki firmalardan farklı bir sistem sunuyorsunuz öğrencilerinize. Peki burada kaç kişilik bir kapasitemiz mevcut?
Şöyle diyeyim, özellikle yirmi sekiz tane personelimiz var. Birlikte mesai arkadaşımız var, öğretmen arkadaşımız var. Ve şu anda kapasitemiz bizim altı yüz kapasiteli bir yere sahibiz. Ama bizim bu sene öğrencilerin kendilerini daha özel hissetsinler diye kapasitemizi yarıya indirdik. üç yüz öğrenciyle sınırlandırdık. Şu anda da Malatya'nın yoğun talebiyle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Eğer böyle giderse bir hafta, iki haftaya kayıt kapatmış olacağız.
Evet, peki hocam hijyene ne derece dikkat ediyoruz firmamızda?
Pandemi süreci bize öyle şeyler öğretti ki, yani önce, özellikle hijyen dediğimiz, temizlik dediğimiz ön safhada olduğunu, bu yüzden günlük dezenfektasyon işlemleri kurumumuzda yapılmaktadır. Her gün zaten dönem dönem, normalde şöyle öğlenci sabahçı modülü yoktur bizde. Bir grup öğrenci bittiğimizde ikinci grup öğrencisi yoktur. Sadece gelen kişi o gün temizlenmiş sınıflarda ders görür.
Çok güzel. Peki güven ve güvenliği nasıl sağlıyoruz burada?
Bütün kurslarımızda, bizim bağlı olduğumuz diğer kurslarımızda da öncelikle deprem güvenliği diyeyim. Siz güvenlik deyince aklınıza gelsin diye. Deprem güvenlik dediğimiz olay hem üniversiteler tarafından hem de Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından denetlenerek binamız bizim hasarsız bir bina olarak geçmektedir. Hasarsız binamızın performans analizlerini de tamamen tamamladıktan sonra önce deprem güvenliğini aldık. Güvenlik noktasında kurumumuzun üç tane kaçış noktası var. Kurumumuz yedi yirmi dört güvenlik kameraları sistemi tarafından izlenmektedir.
Harika. Peki hocam firmanızın misyonu nedir?
Misyonumuz aslında muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmak. Eğitimde eşitliği sağlamak, herkesin eğitime ulaşabilirliğini en aza indirgemek demektir. Asıl misyonumuz bu.
Çok güzel. Peki firmanızda en çok dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir?
En çok dikkat ettiğimiz hususlar aslında eğitimin şöyle bir yanlışı var bizde. Türkiye'de eğitimde bilinmeyenin üstüne giderler. Bizde ise bilinenin üstüne gidip bilinmeyeni takviye etmek. Yani hem bilimsel hem akademik çalışmaların yanında öğrencinin öğrenme ve öğretebilme, kendi kendine öğrenme modelini, buna da etkin öğrenme modeli diyoruz. Etkin öğrenme modeliyle öğrencimize eğitimimizi tamamlıyoruz.
Peki aynı sektördeki diğer işletmelerden sizlerin farkları nelerdir çoğaltırsak?
Tabii ki çok güzel bir konuya değindiniz. Kendimize, yani benzer kurumlarımız var tabii ki. Benzer kurumların Tamamen dışında kalan bir şeyimiz var. Biz birebir özel ders veriyoruz. Birebir eğitime önem veriyoruz. Birebir eğitimi verirken az önce de bahsettim. İkinci dönem bütün kurumlar kapalıydı. İkinci dönem derslerini çocuklara birebir özel ders vererek yapıyoruz. Bunu Malatya'da tek ve ilk yapan tek kurum biziz. Birebir özel dersi verdikten sonra bizim sıfır hata dediğimiz bir modülümüz var. Öğrenci girdiği sınavlarda yapamadığı, başarısız olduğu, boş bıraktığı soruları biz tekrar tekrar önüne kitaplar şeklinde çıkartıyoruz ve bunun tekrar çözülmesini istiyoruz.
Hı hı.
Tekrar çözülmediği takdirde yine bunu birebir özel derse takviye ediyoruz. Yani öğreninceye kadar devam ediyoruz.
Çok
Ve öğrencimize kesinlikle ne diyoruz? Kendi isminin yazıldığı kişiye özel yıl boyunca e, işlediği konularla ilgili kitaplar sunuyoruz.
Çok güzel. Peki kurumunuzda yaş sınırı mevcut mudur?
E, tabii ki e, ilk öğretim, orta öğretim ve lise öğretimimiz var. Bu sınavlara hazırlıkta e, ya da okula yardımcı kurslarımızda yaş sınırı var. Ama e, İngilizce dil eğitimimizde, Almanca dil eğitimimizde herhangi bir yaş sınırımız söz konusu değildir. Okuma yazmayı bilen herkes bu kurslara gelebilir. Hem çalışanlara özel hafta içi akşam gruplarımız, hem öğrencilere özel gruplarımız, hem ev hanımlarına özel gruplarımız da mevcuttur bizim.
Evet, tam da buraya değinmişken hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz? Saat kaç kaç aralığı?
Kurumumuz sabah sekiz otuzda açılıyor, akşam yirmi bire kadar devam ediyor. E, Pazartesi günü sadece sınavların olduğu gün, diğer altı günümüz kurumumuz tamamen eğitim vermektedir.
Harika. Verdiğiniz değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Malatya'ya hoş geldiniz diyoruz tekrar.
Rica ederiz. Teşekkürler.